Sevgili öğrencilerimiz ve velilerimiz, öncelikle hepinize merhabalar. Ben bu videoyu size kendim ve kanalımı tanıtmak için çekmeye karar verdim. Benim adım Halil Barış. Son zamanlarda Barış ismini daha çok kullanıyorum. Özellikle üniversiteye gittiğimden beri. dokuz Eylül Fen Fakültesi Matematik bölümünde öğrenim görmekteyim. İngilizce eğitimde aldığımız için bir yılda hazırlığımız oldu. O yüzden bu sene daha ikinci sınıftayız. Genel olarak kanalımda şunları yapmayı planlıyorum. Kendi öğrencilerim var. Ders verdiğim öğrencilerim, grup halinde ders verdiğim öğrencilerim oluyor. Zoom'lardan onların ders kayıtlarını paylaşmayı planlıyorum. sekizinci sınıf öğrencileri genellikle. Ama bunun yanında şunu da yapmayı istiyorum. Sizin kendi gönderdiğiniz, aklınızda kalan bir soru olur, yapamadığınız bir soru olur. O soruya çok uğraşmışsınızdır ama cevabını bulamıyorsunuzdur ve yanınızda herhangi bir erişebileceğiniz kaynak da yoktur. O sırada soruyu Instagram üzerinde telefon numaram da var, e-posta adresim de var. Oradan direkt girip bana yollayabilirsiniz. Ben o sorunun kısa bir videolu çekimini yapıp sizlere gönderip aynı zamanda kanalıma yüklemeyi planlıyorum. Bu şekilde hem kendimi insanlara tanıtıp hem de daha çok tecrübe kazanmayı düşünüyorum. Birinci dönem neredeyse bitti. Yanlış bilmiyorsam bir haftaları falan var öğrencilerimizin. Daha çok ikinci dönemde aktif olmayı düşünüyoruz. Yani ikinci dönemde aktif olalım ki birinci dönemdeki açığımızı da kapatalım. Bu işe bu kadar geç başlamamın sebebi ise teknik aksaklıklar, İşte internet sorunuydu, bilgisayar sorunuydu. Özellikle kamerayı bulamamak gibi sorunlardan ötürü biraz geç başlamış olduk. Ama daha önce de öğrencilerimizle devam ediyorduk. Yine de öğrencilerimizle devam edeceğiz ve bu devam ettiğimiz videoları da buraya yüklemeyi düşünüyorum. Size kısacık şundan da bahsedeyim. Kendim İzmir'de öğrenim görmeme rağmen bu pandemi dolayısıyla bu sıralarda memleketimdeyim. Yani Manisa'nın Sarıgöl ilçesindeyim. Sarıgöl civarında, Alaşehir civarında, Salihli civarında yardıma ihtiyacı olan arkadaşlar olabilir. Veyahut da kendiniz bir grup kurmak isterseniz, o grupta öğrenim görmek isterseniz, Zoom'dan bana danışabilirsiniz. üç beş arkadaşınız toplayıp biz Zoom'dan ders almak istiyoruz, Zoom'dan bize yardımcı olur musunuz diyebilirsiniz. Sizlere o konuda yardım etmek istiyorum. Yani buradan, buradaki amacım para kazanmaktan ziyade daha çok deneyim ve tecrübe kazanıp sizlere de yardımcı olmak. İnşallah matematiği sizlere sevdirerek geçirebileceğimiz güzel bir ikinci dönem olur. Ve bundan sonraki dönemlerde de yedinci sınıf olan arkadaşlarımız vardır. Veyahut da üçüncü sınıf olan arkadaşlarımız vardır. Lise dörtte onlar devam etmek isteyebilir. Onlarla nasip olursa seneye de devam edeceğiz. Belki daha güzel ortamlarda, daha güzel yayınlarla ve daha teknolojik araçlarla devam edeceğiz. Şimdilik böyle bir başlangıç yapalım. Deneyimli, yani deneyim ve tecrübe kazandıkça, kendimizi daha iyi yerlere getirdikçe hem sizlere daha çok fayda sağlarız, hem de ilerleyen zamanlarda neden matematik bölümünü tercih ettim veyahut da İngilizce matematik okuması zor olmuyor mu gibi sorular gelmişti arkadaşlarımdan. Bu gibi sorulara da yanıt veririz. İlerleyen zamanlarda yavaş yavaş kanalımıza yön vermeye başlayacağız. Tabii ki de sizlerin destekleri ve yorumlarıyla. Hepinize çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.